Herkese selamlar arkadaşlar. iSRO Metis sıfırdan serimizin yirmi dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölümde, e, ne yaptık? Bir önceki bölümde İ S U'yu kestik. <laughs> Biraz değişik bir video oldu açıkçası. Bu bölümde ne yapıyoruz? Bu bölümde durduk durduk. Dedik ki Mustafa ile birlikte bir P V P atalım. Neden atmıyoruz? Zevkine şöyle eski Samarkand'ı bilenler bilir arkadaşlar. Ben Doğanköy, benim olduğum serverlarda Doğanköy'ünde çok P V P olmamıştı açıkçası. Bizim burada Samarkand meşhurdu. Hatta tam şurada State of Justice, hatırlarsınız o heykelleri. Böyle ittire ittire bowl'a, Warrior'ı, milleti sokardık oraya. P V P'lerini piç ederdik. Affedersiniz. <laughs> Ama yani öyle öyle olurdu arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Ee, şimdi hazırsan go yazıyor Musti. Ready diyelim şöyle. Çok da anlamam açıkçası ama yapalım. Çektik snow'ları. Go diyelim şöyle. Bir tane sarı gerdirelim arkadaşlar. Yatır. Aa, tabii yatır, yatır batır olunca. <laughs> Aa, bizim sarıya ölmüş bu arada. Bakta kalmış. <laughs> Arkadaşlar bu sayılmaz. Bu biraz baklı oldu. Aynen, hakikaten dondu. Benimki de dondu. Bende de dondu. Buraya yazalım. Bu sayılmaz. Bu sayılmasın. Ee, Snow'u bekleyeceğiz. <laughs> Böyle biraz bölük pörçük olacak video. Çekeceğim. Tekrar böyle Snow geldikçe, buff geldikçe, e, gireriz. Buralardan bahsedelim. Eskiler bilir arkadaşlar. Zaten şu yani şu Samarkand'ın şurayı görmeniz imkansızdı. Çünkü buralar eskiden hep böyle stal çarlarıyla doluydu. Hatta daha eskiden P sistemi vardı. Bastım tabi açılmadı. O kaldırıldı. Sonra konsigmente dönüştürüldü. Ee, buralarda stal çarları olurdu. İnsanlar değerli, değersiz, ucuz, pahalı her şeyi satarlardı. Ee, sonra buralarda stal çarları da olurdu. Yani P V P alanında stal çarı koyan çok fazla insan olurdu. Çünkü buradaki adamlar aktif olurdu arkadaşlar. Ee, hatta şuralar daha çabuk safe'e girerdiniz şuralarda. Şuralarda bekleyenler olurdu. Ee, dediğim gibi şurada daha sonrasında gold botlarını engellemek için St-, State of Justice'lar geldi. Hatta onları filan, ee, hatta onları filan böyle kesmeye çalışanlar olurdu. yüz kırk level'dı. Güzel günlerdi arkadaşlar. Kaçta bitsin demiş. beş olsun diyelim şöyle. beş olan kazansın. beş olan, e, ne olsun? Galip olsun.
Galip olsun. Dostluk kazansın arkadaşlar. Dostluk kazansın diyelim. Arkadaşlar dememize gerek yok. Zaten size hitap ediyorum. <laughs> Musti'ye hitap etmiyorum. Eskiden peçe vardı arkadaşlar. Yani bilenler bilir. Giderdik beş yüz golda. beş yüz gold mu neydi öyle bir şeye. Ee, yüzükçüden alırdık. İşte bu kırmızı, siyah, mavi, sarı ee, peçeler olurdu. Peçe alırdık. Herkesin çantasında da olurdu. Bu arada sarı peçe herkesle e, kapışabiliyor. Geri kalanları kendi aralarında kapışamıyorlardı. Takım olabiliyorlardı. Uyar bro diyelim. İlk V S'mizi atalım o zaman. Ready diyelim. Bu arada arkadaşlar sarıyı gerdirebilirsem hiçbir şansı olmaz. İlk vuran kazanır. Ben şöyle birazcık <laughs> mesafe farkını alayım. Önce snowsuz olsun. Snowsuz olsun. Snow gelince devam ederiz diyelim. Hazırsak. Şöyle. Biraz daha uzaklaşalım Musli'den. <laughs> Ufak bir çakallık yapalım arkadaşlar. Yani baba oynuyoruz. Farkımız olsun. Şöyle ufaktan bir bir tane şundan. Ah be, blok yeme be işte. Blok. Ah, snow, snow'a gidelim. İnşallah snow basamam. Arkadaşlar gördüğünüz üzere adam pro çıktı. Şimdi ufak çakallık yapacağız. bir sıfır. Evet arkadaşlar tekrardan geldik. <clears throat> Ee, bufflandık. Petleri kapatalım. Doğru kapatalım. Ee, az önce bir O B S Studio kafayı yedi. <laughs> Şimdi tekrar geldik. bir sıfırda en son. Ee, şöyle bir snow'lu diyelim. V S'mize devam edelim. Tabi phbot çıkartıyor. Snow'lu atalım bro. phbot. Neyse kalsın pet. Çok e, önemli değil. Musti Snow'lu atalım diyelim. <laughs> Çakallığımız <laughs> Çakallığımız ortaya çıktı arkadaşlar. <laughs> Ama bir vuruş olsun. Bir vuruş olsun. Azıcık farkımız olsun. <laughs> O kadar bol oynuyoruz. Yoksa yani arkadaşlar S S Nuki'ye karşı hiçbir şansımız yok. Bir de armor set giydik yani. Bu adam ee, bizi parçalar. Snow'lu diyelim. Ready. Şöyle ready'yi koyalım. Çektik snow'ları. Go. İlk bir sarıyı görelim. Hadi. Allah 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 Allah. iki bir. <laughs> Arkadaşlar uzaktan başlayınca da böyle oluyor işte. <laughs> Ya şu an eğlendim. Şöyle snow'u sileyim. Bir tane snow'suz atalım. Snow'suz atalım bir tane de. <laughs> <laughs> Iron parçalandı. Yani arkadaşlar level farkı da var. Tabii bu arada e, Mustafa elli dört ya elli dört ya elli beş level bu arada, tam emin değilim. E, biz altmış bir level'ız. Tabii ki o kadar fark olacak. Özellikle hasar konusunda. Yani bir de iki bin dokuz yüz can bende var. Onda da olsun olsun zaten iki bin dört yüz iki bin beş yüz can vardır arkadaşlar. Zaten eğlencesini atıyoruz. Go dedi. Biz de go dedik. Yapıştıralım bakalım sarıyı tekrardan. beş buçuk K. <laughs> Hiç, hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Şansı olmadı. Tekrar go dedi. Biz de go diyelim. Ha, no dedi. <laughs> Bufflanmadı. Bufflanmasını bekleyelim. Arkadaşlar tekrardan geldim. O B S Studio bu akşam kafayı birazcık yedi. Ee, az önce muazzam bir P V P vardı. <laughs> Snow'ları çektik. Aynı taktikle kapıştık. Onu almamış Musti. <laughs> Onu ee, göremediler. Şöyle çekelim. Ready diyelim. Go, go dedik. Şöyle bunu attık arkadaşlar. Az önce o da atmıştı. Oo, bin yedi yüz bu arada gayet güzel vurdu. Ama biz de Nuke'yi salladık üç bin yüzle ve <laughs> bu round'un da kazananı biz olduk. Arkadaşlar level farkı gerçekten çok etki ediyor. Kesinlikle adalet yok. Bu arada ee, bastığı, bastığın skill kanka fiziksel hasarı engellemek içindi. Ben tabii sana Nuke sallayınca e, Allah'ın rahmetine kavuştun. <laughs> E, ne oldu şimdi? Kaç kaç oldu? İnşallah bu sefer arkadaşlar O B S Studio atmaz. Yani bu akşam anlayamadığım bir şekilde e, videoları bir otuz kırk saniyesini çekiyor. Daha sonrasında kaydı durduruyor. E, <laughs> daha da eğlenceli bir video haline gelecekti aslında bu. Olduğu kadar diyelim. Siz de bizi mazur görürsünüz. Ee, şöyle bir kontrol ediyorum. Bir yandan da Snow'u bekliyoruz tabii. Snow'lar geldi. Şöyle bir ready diyelim. Buff'larımız bitmeden. Ready çektik. Go. Şöyle bunları attık. Ee, benimki vurmadı. <laughs> Arkadaşlar muhtemelen öldük. bin iki yüz yatır yemedik. bin yedi yüz blok. Şu varken bu arkadaşlar görüyor. Ha, bu blok rateymiş zaten. bin dört yüz gayet güzel vuruyor bu arada. Şöyle bakta kaldık. Hop vurduk iki bin altı yüz. Tabii ki level farkından kazandık. Yanlaya yanlaya da geçtik Musti'nin yanından. Ee, <laughs> ya bunu biraz daha Level arttıktan sonra e, yapmak lazım. Kaçtım mı dedi, az önce bir bug oldu. Bug oldu. Kaçmadım. Kaçmadım. Şahitlerim var. E, videoda <laughs> görebilirsin Musti'cim. Ee, bir tane daha yapalım ya. Bir tane daha güzel olur. Bu arada gerçekten özlemişim arkadaşlar. Yani bilmiyorum videoda çektik mi çekmedik mi söyledik mi söylemedik mi ama ee, eskiden buralarda P V P yapan insanlar olurdu. Yani buralarda ne Warrior'lar ne Dagger'lar, adamlar Wizard char'larıyla P V P'ye geliyorlardı. Yani öyle bir ortam vardı. Öyle kaliteli, öyle güzel, öyle dolu bir ortam vardı. Kimisinin skill'i kimisine sekerdi. Ee, güzel olurdu. Bir tane daha atalım. Bir tane daha atalım. Buralarda boy gösterileri yapılırdı. Yani şöyle bir yürünürdü yani arkadaşlar. Şu yürüyüş bir yapılırdı. Şöyle bir ready diyelim. Snowsuz olsun. Bu arada e, dört arrow komboyu açsak muhtemelen dört arrow komboyu öldürebiliriz level'ından dolayı şu an. E, benim snow kapalı değil mi? Kapalı. Kapalı benim snow. Ready go, go verdi. Go diyelim o zaman. Bunu vurduk. O da bize vurdu. Hadi bakalım ne olacak şimdi. Bu arada mavi bayağı seri skill arkadaşlar. <laughs> dört K'yı vurduk. Tamamen seriliğinden kazandı. Ee, <clears throat> P V P videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Yani ee, nasıl diyelim? Çok eski günleri andıramasak da, şuraları şöyle size dolu dolu gösteremesek de e, inşallah şöyle bir geçmişe gitmişsinizdir. Şu aradan baktığınızda stalları gördüğünüz, şuralarda e, birbirleriyle yarışan, P V P yapan arkadaşları umarım şöyle gözünüzle bir hayal etmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bu videonun da burada sonuna gelelim. Sağlıcakla kalın. <laughs> Musti çıldırdı. Musti iki K yatırdı. <laughs> Attı videonun sonunda. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.